Ariston kombilerde elli altmış derece lambaları ve baca işareti lambaları aynı anda yanıp sönüyorsa kombinin su basıncı olması gerekenden az demektir. Kombi bu yüzden kendini emniyete alır ve çalışmaz. Basınç göstergesine bakacak olursak sıfıra yakın olduğunu görebiliriz. Bu arızanın giderilmesi için kombiye su doldurmamız gerekli. Kombiye su doldurmak için kombinin altında mavi su doldurma musluğunu görebiliriz. Hafif kendimize doğru çektikten sonra sola doğru yavaş yavaş çevirdiğimizde su sesini duymaya başlayabiliriz. Basıncımız yükseliyor. Bir buçuğa gelince kapatacağız ve kombi çalışmaya devam edecek.
Bir fotoğraf göstereceğim. Bu arabayı e, bir bakar mısın?
Evet, basıncımız bir buçuğa geldi. Su doldurma musluğunu tekrar sağa doğru çevirerek kapatmayı unutmuyoruz. Görüldüğü gibi arıza kodları kullanım panelinden gitti. Kombi çalışır durumda.
Sadece acemiden anahtarı sahte plakaymış.